Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün klasikleşen Türkiye bavulumda ne var videosu çekeceğim. Ve yani görmüşsünüzdür zaten bundan önceki 2 hatta 3 video. Bir arabayla gidiş, ikincisi böyle Türkiye'de sadece neler yaptığımız böyle kısaca çekmeye çalıştım. Çünkü daha çok aileyle vakit geçirdik ve bir hafta evden çalıştığımız bir tatil oldu bizim için. O yüzden böyle çok da her anı değil ama sadece böyle belli anları çektiğim bir vlog oldu ve dönüş videosunu da aynı şekilde çektim. Çünkü dönüş <laughs> nedense gidişten çok çok daha <laughs> uzun sürdü. Şimdi klasikleşen dediğim gibi 4. ya da 5. herhalde 4. Türkiye bavulumda ne var videosunu çekiyorum ve bunu da böyle mümkün olduğunca kısa bölümlere ayırmaya çalıştım. İlk önce Türkiye'den aldığım kıyafetlerle başlayacağız. Yani ilk önce şöyle bir sivet aldım Benetton'dan. Bunu çok beğendim. Aslında bunu belki de burada çok daha ucuza da bulabilirdim. Emin de değilim. Bunu da henüz daha denemedim. Daha doğrusu giymedim. Daha etiketi üstünde. 9.99 lira, 9.99 lira 99 TL'ymiş. Daha doğrusu 999.99 TL'ymiş. Ama yeri falan çok güzel. Böyle hani çok terletmeyecek bir kumaş. İşte yani şu zaten klasik bir Benetton yazısı var önünde. Bunun başka renkleri de vardı ama benim beyaz bir sweat istiyordum. Hatta istemiştim, daha doğrusu almıştım başka bir yerden. O son anda iptal oldu. O yüzden beyaz bir sweat almak istedim. Böyle bunu gördüm. Hatta ikinci ürüne de %30 indirim vardı ama ben ikinci ürüne bir şey bulamadım kendime. O yüzden tek başına bunu aldım. Trendyol'dan birkaç bir şey aldım. Bende zaten şöyle düz beyaz tişörtlerden iki tane vardı aynısından. Bir tane daha aldım. Bunlar çünkü gerçekten çok kurtarıcı oluyor. Hem böyle sivetlerin altına, hem ceketlerin hırkaların altına, hem de başına çok çok kurtarıcı oluyor. O yüzden bundan bir tane daha aldım ki böyle hani şorta düşmeyeyim gün içinde, hafta içinde diye. Bir tane çok tatlı bir pijama takımı aldım. <laughs> Böyle şortlu ve gömlekli. O kadar tatlı ki gerçekten bayıldım buna. Çok rahat bir şort gömlek takımı. Bu galiba Defacto'dan almıştım diye hatırlıyorum bunu ama öyle bir etiketini de evet Fall in Love Defacto serisinden. Çok güzeldi ya gerçekten. Bunlar bir de artık ayrı ayrı satılmaya başlanmış. O yüzden mesela hani çoğu yorumda da şey gördüm. İşte aldım sadece altı geldi, aldım sadece üstü geldi diye artık böyle ayrı ayrı satılması biraz aslında tuhafıma gitti. Ama hani bir yandan da iyi. Üst bedeni daha böyle oversize sevenler ve altını kendi bedenini almak isteyenler için de iyi olabilir diye de düşünmedim diye sonra rengi falan çok tatlı. Bunu da orada giydim ve <laughs> yıkadım, öyle getirdim. Ben de daha önce Hakisi olan şu takımı aldım. Bu böyle siyah bir düz waffle kumaş <laughs> bir tişört ve yine aynı altının takımı. Bunu bu arada ya pijama olarak da giyebilirsiniz. Yazın böyle alt üst takım olarak da giyilir her yerde. Yani çok çok güzel. Ben hatta bunun galiba haki rengili dreslerin son gününü bitirmiştim. O yüzden bunu da böyle bir yere giderken takım olarak giyerim diye düşünerek aldım. O zaman ben aldığımda çünkü siyahı kalmamıştı. Ve son olarak şu zaten herkeste olan taytların siyah renginden bir tane daha aldım. Bu da zaten klasik. Bende de neredeyse her rengi var. Sonra gelelim nanım alışverişime. Annelere orada Beymen'den birer tane çanta aldık. Ve çanta alırken yanına da ben de kendime Beymen bir tane tişört ekledim. Bu beyazı. Burada siyahı. Aynı şekilde Mert'e de birer tane set aldık bunlardan. Gerçekten kaliteleri ve yani duruşları çok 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 güzel. Ve üstünde cidden de 800 lira yazıyor. Sonrasında hatta Viaport'a gittik ve orada da Beymen Outlet'e girdim. Bu tişörtler 599 lira indirimli <laughs> haliyle orada satılıyordu. Yani çok çok karlı bir alışveriş oldu ve orijinal Beymen ürünleri yani daha ne olsun. Ve yine aynı şekilde Nanım'dan iki tane daha tişört aldım. Bunlar da Massimo Dutti tişörtleri. <laughs> Şöyle. Ve bunları ben henüz açmadım. Orada sıra gelmedi. Beymenleri giydim. Bunlar da paketliydi. Dedim ki açmayayım. Burada yine birlikte açalım. O kadar güzelmiş ki yerleri, inanamıyorum yani. Yumuşacık, %100 pamuk ve şu yaka detayı falan çok güzel. Kalın bir yakası var. Çok hoşuma gitti bu da. Yani bayıldım. İyi ki almışım. Bunun fiyatı galiba bir tık daha pahalıydı diye hatırlıyorum. Bir de beyazına bakalım. Bu da çok güzel. Yani bayağı iyiymiş. Yerleri o kadar güzel ki yumuşacık. Bayıldım bu ikisine de. İyi ki almışım. Evet, galiba kıyafet alışverişim bu kadardı Türkiye'den. Ev için aldıklarımıza geçelim. Böyle iki tane bornoz aldım. Biri Mert'e, biri bana. Renklerine sonra karar veririz. Zaten ikisi de ikimizin de giyebileceği renkler. Böyle iki tane bornoz aldım ve bunlar galiba 190 lira civarındaydı. Yorumları da çok iyiydi. Bunları da Trendyol'dan aldım. Bayağı güzel yani. Hoşuma da gitti. Hazır arabayla gitmişken <laughs> bir işe yarasın diyerek şöyle otel çarşaflarından aldım. Beyaz. Böyle dümdüz beyaz bir çarşaf arıyordum. Daha doğrusu çarşaf değil, bu nevresim takımı. Yorgan kılıfı aslında. Bundan aldım bir de.
Sanırım bunlar da şey mi? Aa, yastık kılıfı da çıktı içinden herhalde. Yastık kılıfı mı yoksa bu da? Galiba bu da şey, lastiksiz çarşaf olabilir. Evet, bunu açıp bakarım. Oo, bayağı şeylerine kadar çıktı içinden. Yastık kılıflarına kadar çıktı. Çok iyiymiş ya bu fiyata gerçekten. Ama tabii ki birazcık ince. Ama set olduğunu bilmiyordum. Çok güzelmiş. İyi ki almışım bunu da. Bu da yorgan kılıfı. Çok iyi. Belki bu hafta bunları kullanırız. Bir tane el rondosu aldık. Bizde vardı bir tane ama biraz da böyle bir köşesi kırılmıştı. O yüzden şöyle kendimize şundan aldık bir tane. Uzun zamandır aklımda olan bir ürünü aldım. Bu da şöyle fırçalık. Buna böyle fırçaların hepsini koyacağım ve en azından makyaj masamın o çekmecesi çok rahatlayacak diye düşünüyorum. Hem de böyle her şey gözümün önünde olur. Çok hoşuma gitti bu da. Bir tane böyle fırçalık aldım. Bir de Mert'e Mad Notebook'tan bir tane ajanda almıştık. Bir önceki gittiğimizde zaten bu alışverişimi göstermiştim. Onunkileri İstanbul'a yollamıştık. O gelemeyince İstanbul'da kaldı onunkiler ve yanında da şöyle bir tane küçük bir ajanda hediye etmişler. Bunu tabii ki ben aldım zaten, pembe. Bir de şu demliği aldım. O kadar güzel ki yani bayılarak aldım gerçekten bu demliği ve afet bölgesi satıcısından aldım. Buraya da fotoğrafını koyuyorum. Sabah onunla kahvaltı yaptık. Yani gerçekten bu kadar zarif ve bu kadar güzel bir demlik olduğunu hiç düşünmemiştim. İyi ki almışım. Bu çok çok güzeldi ve bulaşık makinesine de girebiliyor. <laughs> En önemli şeylerden bir tanesi de bu. Şimdi kısaca Amerika'dan neler gelmiş onlara bakalım. Önce kıyafetlerle başlayacağım. Bunu yolda giydim. Biraz sonra yıkanacak bu. O yüzden buraya videoda göstereyim diye getirdim. Şöyle bir tane Tommy Hilfiger'ın bir yeşil tişörtü. Çok hoşuma gitti bu da. Bunu şöyle koyalım. Bu dediğim gibi yıkanacak. Campion'ın bir tane bende lacivert bir tişörtü vardı ve böyle bir tane lila istiyordum. Şurasına böyle yazan. Bu da çok çok hoşuma gitti. Rengi falan da aşırı güzel. Bunu henüz giymedim ama bu hafta ya da belki de bir sonraki vlogda bunu mutlaka giyeceğim. Çok hoşuma gitti bu da. Gap'in böyle üzerinde Gap yazan klasik bir tişörtü. Bunlar orada çok uygun. Böyle 7 dolar gibi fiyatlara satılıyor. O yüzden bunları genelde annem gittiği zaman ya da kardeşim geldiğinde getiriyor. Bunlar da çok hoşuma gitti. Bu da aynı şekilde. Bir tane daha tişörtüm var. Bu da dümdüz beyaz bir tişört. Bu da yine Gap'in ama hiçbir yerinde yazmıyor Gap'in olduğu. Sadece şurada Etiketinde yazıyor. Bunu da annem bana vermeyi unutmuş. Son dakikada verdi. Kendine de almış, bana da almış. Bu da böyle dümdüz, yumuşacık. Böyle %100 pamuk bir tişörtü. Tişörtler bu kadardı. 4 tane tişört. Tabii onlar Türk Hava Yolları ile gittikleri için şöyle bir çanta veriyorlar ve her seferinde çantayı ben alıyorum. Çok güzel yani, şunun böyle yeşille mavinin uyumu gerçekten aşırı hoşuma gidiyor. Böyle çantalarda özellikle ve içinden de işte birkaç tane şey çıkıyor. Onları da, onların işte kullanmadığı <laughs> şeyleri de alıyorum. Böyle işte göz bandı. İşte şöyle aslında göz bandı her zaman lazım olur. Bir tane daha hatta gelirken ki verdikleri çantayı beğenmedim. O yüzden onun içindekileri aldım. Çantayı geri verdim. Belki annem kullanır diye. Kulak tıkacı. İşte böyle tek kullanımlık diş macunu, diş fırçası. Hatta bunları arabada tutmayı düşünüyorum. Hani her an her yerde kalabiliriz diye. Böyle bunlar içinde kalsın. Bir de böyle minik lip balmlar. Mesela giderken bunu vermişler ve yanında Atelier Rebel'ın bir lip balmını vermişler. Ama dönüşte mesela farklı bir çanta vermişler ve bu vegan lip balm vermişler. Bunu mesela sevmiyorum. Sonra başka bir tane daha kulak tıkacı daha. Onun içinden çıkanları genelde aldım. Genelde de çok seviyorum bu minik çantaları. Gerçekten annem ve Sinem gelip gittiğinden ve annem de gittiğinden beri böyle makyaj çantası almayı bıraktım diyebilirim. Çok hoşuma gidiyor. Sinemler bir yere gitmişler. Shenandoah, bilmiyorum doğru mu okunuyor ama şuraya gitmişler. Bir doğal parka ve onun girişinde böyle çantalar satılıyormuş. Hatıralık. Sinem de benim çok sevdiğimi bildiği için bana bundan almış. Normalde ben bana çikolata getirmeyin demiştim. Ama Sinem dayanamamış, bana yine de bir tane çikolata almış. M&M's'in böyle burada olmadığını düşündüğü bir çikolata. O da böyle M&M's'in küçük yuvarlak toplarından böyle mavi, pembe ve işte pastel renklerinde, içinde de galiba kıtırlıklar varmış. Böyle bayağı güzel bunu almış. Bir tane de bunda böyle birkaç tane daha çikolata getirmiş annem ekstra. Bunda Hershey's'in şöyle bir çikolatası. Bu da çok hoşuma gitti. Ekstra krema olunca bunu da aldım. EOS kullanıyorum biliyorsunuz. Böyle her geldiğinde de Sinem'den istiyorum. O yüzden bana uzun süre gitsin diye şöyle bir tane set almış. Zaten ben de daha önce şu en alttakinden vardı. Onu da severek kullanıyordum. Ama üsttekiler mesela karpuzlu, diğerleri de böyle tatlı elmalıymış. Bir tane bundan almış ama ondan önce de tekli bir tane bulunca bana yine şöyle bir tane, bu da neymiş? Çilek sorbeliymiş. Bu da çilekli bir tane tekli. Bana bayağı bir süre gidecek diye düşünüyorum. Çok hoşuma gitti bunlar da. Ve en değerli parçalardan bir tanesi Minder serisi var. Starbucks'ın biliyorsunuz böyle şehir koleksiyonu. Yani oradaydım serisi aslında. Bana Washington'ın Şu kupasını getirdiler. Yani o kadar güzel ki. Rengi böyle Washington'a ait bütün semboller ve rengi falan da çok güzel. Bu gerçekten koleksiyonumun en değerli parçalarından bir tanesi olacak. Kısacık bir, minicik bir kozmetik alışverişim oldu. O da buradayken hemen paylaşayım istiyorum. Bu sefer gittiğimde bulamadığım ve çok özlediğim bir şeyi fark ettim. O da Dalin. Ve Dalin'in ne kadar ürününü bulduysam aslında aldım. Şöyle bir tane ıslak mendil. Buna inanmazsınız. Ya Romanya'dan ya da Macaristan'da galiba. Evet, Macaristan'da bir benzin istasyonunda buldum ve şunu aldım. Böyle ne zaman kendimi kötü hissetsem ya da böyle midem falan bulansa yolda ya da evde, bunu kokladığım zaman o kadar iyi hissediyorum ki kendimi. Dalin benim için çok özel bir koku. O yüzden bunu arabaya koyarım diye aldım. Bir tane böyle bir bebek sabunu. Seyahatlerde Dalin'i kullanmayı çok seviyorum. O yüzden böyle <laughs> 4 tane bunları Getir'de buldum. İndirimdeydi. Böyle 4 tane Dalin'in küçük bebek şampuanını aldım. Bunlarla böyle seyahatlerde de olsa yüzümü gözümü temizlemeyi seviyorum. O yüzden bu benim için tam bir seyahat kokusu. Bir tane de bıcı bıcı kolonyası aldım. Ben bunu da Getir'de buldum ve çok indirimdeydi. Garnier'in kusursuz makyaj temizleyici bu miseler suyu. Bu zaten sade olanı 200 milim. Bunu da seyahat boyu diye aldım. Çünkü burada nedense görmemiştim ve öyle denk geldi. Bir şey tamamlamam gerekiyordu. Bir indirimden yararlanmak için. O yüzden de onu da orada almış oldum. Kozmetik alışverişim de açıkçası bu kadardı. Birkaç tane de kupa aldım. Ondan bahsedeceğim. Bu Starbucks'ın şu Binder serisini zaten anlatmıştım. Washington DC yazan bir tane böyle yine Getir Büyük'te bir tane kupa buldum. Ve hiç yani alakasız bir yerinde buldum ve çok hoşuma gitti. Bu da Mabel's'ın, Mabel ya da Mabel's'ın şöyle Friends yazan kupası. Yani ben bunu daha böyle lila rengi bekliyordum. Daha şu renk olsa çok hoşuma giderdi ama birazcık daha gül kurusuna çalan bir pembe bu. Ve Monica'nın kapısının arkasındaki sembolü var. Yine de çok güzel bir kupa ve bunu sadece 100 liraya aldım. Bayağı iyiydi. Yani Starbucks'taki kupaların 450 lira olduğunu düşünürsek eğer bu bayağı güzel ve lisanslı bir ürün ayrıca da. O yüzden bunu Getir Büyük'te eğer görüyorsanız adresinizde, yani oradaki depoda varsa eğer bunu alabilirsiniz. Bir tane de yine aynı şekilde Harry Potter'ın siyah kupasını aldık. Bunu da Mert çok beğendi. Hem siyah hem üstünde Harry Potter yazıyor ve <laughs> gözlüğü ve işte yara izinin işareti var. Bu da çok güzel. Ya bunun deseni çok daha güzel ondan. Çünkü hani böyle iki tane geçişi olduğu için. Bir de o keşke tam lila olsaydı dediğim gibi. O yüzden daha çok sevinebilirdim. Ama Friends'ten kardeşime de aldım. O da Adana'ya gitti çünkü Adana'dan emin olamadım var mı yok mu diye. O yüzden onu da aldık bir tane. Ve gelirken Prag'da şöyle bir tane Costa Coffee'ye uğradık ve oradan böyle bir tane alt üst Bardak seti aldım. Romanya'da Starbucks'a uğradık. Oradan da yine böyle şehir serisinden şöyle Romanya'yı aldım. Bu da böyle minik, tam espressoluk bir kupa ve içi de kırmızı. Çok güzelmiş bunun rengi. Aynı şekilde Romanya'dan bir tane de Mert bunu çok sever diyerek ona bir tane güzel bir kupa aldım. Şöyle. Tam onluk bir kupa gerçekten de. Ve bunlar Almanya'daki Starbucks'ların fiyatlarıyla %20 daha ucuzdu. O yüzden orada da görmüşken aldım. Bir tane de şöyle bir çikolatası varmış Starbucks'ın. Bundan da görmüşken kasa kenarında aldım. Yani kısacası Romanya alışverişimiz ve kupa alışverişimiz de bu kadardı. Bir de böyle Türkiye'de özlediğimiz lezzetler diye bir yer açabiliriz belki. Bir tane damak baklava aldık. Şöyle 5 tane ve arkadaşlarımıza ve hediye almak istediğimiz arkadaşlarımıza da bunlardan getirdik. Nedense orada böyle hanım eller aldım ve bunu yiyememişim. Atmışım çantaya. O da bizle birlikte geldi. Böyle birkaç tane daha orada alıp da yiyemediğimiz işte tipi tip Metro ve Tadelle King de bizimle birlikte gelmiş oldu. Bir de Bulgaristan'da Rocher'in şöyle Ukrayna'da çok sevdiğim çikolata markasının en sevdiğim çikolatasını görünce bundan da aldım. Kahve Dünyası'nın fabrika mağazasına gittik. Zaten vlogda belki görmüşsünüzdür. Oradan bir alışverişimiz oldu. Ama ondan önce de şu menengiç kahvesinden arkadaşımıza söyledik bize. Daha doğrusu Mustafa'ya söyledik. <laughs> Bize 3 tane Diyarbakır'dan getirdi gelirken. Böyle. Bunlar da çok güzel oluyor. Şimdi fabrika alışverişine dönebiliriz. 2 tane fındık kreması aldım. Çok seviyorum bunları gerçekten. Bir tanesini orada yeriz diye almıştım aslında ama bir türlü açmadık. Unuttum ben de. Böyle ikisini de yanımızda getirdik. Belli bir kilo inme sözüm var. Ondan sonra açacağız bunları. <laughs> Popçik aldık. Çok uzun zamandır yememiştik. Şöyle 3 tane. Sonra Mert damla sakızı Türk kahvesi istedi. Böyle 2 tane. Onlardan aldık. 3 al 2 öde Bonte vardı. Kendimize sütlüsünü ve hediye almak istediğimiz arkadaşlarımıza da diğerlerinden. Gerçi onları da sütlü aldık. Portakal alacaktık ama herkes beğenmez diye herkese sütlüsünden aldık. Gofrik aldım. Uzun zamandır <laughs> yemiyordum. Bir tane çok kavrulmuş Türk kahvesi. Bunun kutusunu atmayacağım ve kutusu benim için artık Türk kahvesi kavanozu olacak. Ve son olarak bir tane de salep aldım. Böyle bazen içeriz diye. Önümüz yaz ama belli olmaz. Akşamları belki soğuk olur. <laughs> Onu da içeriz diye bir tane de salep aldım. Her şeyi anlattım. Çok teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Umarım aldıklarım ya da video hoşunuza gitmiştir. Sizin Türkiye'den gelirken aldıklarınız neler? Ya da bir gün başka bir yerde yaşasanız ya da memleketinizden ayrı bir yerde yaşasanız neleri memleketinizden getirsiniz? Mesela ben İstanbul'da yaşarken de olsa salçayı mutlaka Adana'dan alırdım. Bu sefer Türkiye'den dönüşte arabayla geldiğimiz için sınırda sorun olur diye salça almadım. Alamadım.
Umarım bir sonraki gidişimiz ve dönüşümüz uçakla olacak. O yüzden o hakkımı, salça hakkımı uçakla dönüşe saklıyorum şimdilik. Onun dışında aldıklarım bunlardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bundan önceki, eğer bu videoları beğeniyorsanız bundan önce galiba ya 3 ya da 4 tane Türkiye'den ne getirdim videom olması gerekiyor. O yüzden onlara da bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda yine görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.